Ama birbirimizi yakalamaya çalışıyoruz.
Tamam hadi kapat gözlerini.
Anne.
Görüyor musun?
Gelmiyor.
Tamam görmüyorsan başlıyoruz o zaman.
Anne ayağım burkuldu. Anne ayağım burkuldu.
Hadi bakalım. Buğçe ebe. <laughs>
Aa, görüyor mu? Anne beni takip edip görüyor.
Görmüyor.
Değmekle olmaz mı?
Tat tat tat. <laughs>
Anne.
Buğçe nereye?
Aa, anne. Anne bu görüyor.
<laughs> Tuttu Buğlem ebesin. Kardeşin seni yakaladı.
Anne tam da ayağından tuttu. Düştüm çünkü.
Evet yakaladı seni ayağından. Buğçe ablan ebe. Buğlem bu kaç?
Şimdi 6. Anne.
Bu?
Anne. 100.
<laughs> Hadi başlıyoruz kaç?
Anne. Anne. Anne anne babam gelene kadar oynayabilir miyiz?
Hı. Tamam. Hadi kaç?
<laughs> Buraya kaçalım. Ama buradayım. <laughs> Ay yakaladım.
<laughs> Buğçe ebesin. <laughs> Hadi şimdi sen tak bakalım.
2 dakika yapalım. Bırak takalım. Oh! Bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? 4. 1. Bu kaç? 2. Oo, görüyor, görüyor anne. 2 dedi.
<laughs>
Görüyor.
Görmüyor annem o bilmiyor ki.
Bu kaç? 2. Bu kaç? 2. Bu kaç? 4. Bu kaç?
Tamam. <laughs> Başladı.
5.
Hadi kaç.
Oo, 5 dedi. Ay, aman bana geliyor. Hayır, görmek değil mi? Uce.
Çok koşturmadan oynuyoruz.
Arkaya, arkaya dön, arkana.
Buğlemcim. Çok koşmak yok. Aa, beni yakaladı kızım.
Tamam evet.
<laughs> Tamam sen ebe ol benim yerime.
Anne.
Sana veriyorum ebelik hakkımı.
Hayır anne, hayır.
Lütfen.
Hayır anne.
Ben ebe olamam.
Hayır.
<coughs> Sen ol benim yerime hadi.
Hayır.
O zaman oyun bitti.
Hayır. Tamam.
Hadi sen hanginiz oluyorsunuz?
Ama anne.
Tamam hadi tak.
Haksızlık ama ya. Anne.
Tamam kardeşine verdim.
Olmaz. Öyle olmuyor. Ama anne kamera böyle olmuyor.
<laughs>
Bu ne?
Sonra ben de ebe olacağım.
Anne.
Anne bir şey diyeceğim.
Hmm.
Babam ya bir şey diyeceğim anne.
Ablam doğru düzgün tak. Ablam.
De bakalım.
Anne babam gelene kadar oynayabilir Doğru düzgün tak şunu.
Oynarız bir tanem.
Anne. Anne. Düşüyor. Anne düşüyor.
Tamam. Hadi şimdi ben ebe olacağım, tamam mı? O yüzden ne diyoruz? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Ama anne diyemedim ya, diyemedim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen de de anneciğim.
Yeni videolarda oynamayı unutmayın.
<laughs> Aferin.
Bay bay, sizi çok seviyoruz.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi çok bay bay.
çok öpüyorum.
Sizi çok seviyorum.
<laughs>